Bir gün civcivler dışarıda oynarken bir kartal yumurtası buldular ve gizlice kendi kümeslerine getirdiler. Yumurta oldukça büyüktü ve bunun çok büyük bir tavuğa ait yumurta olduğunu düşündüler. Daha sonra anne tavuk kümese geldi. Ona da bunun büyük bir tavuk yumurtası olduğunu söylediler. Böylece anne tavuk bu yumurtayı bağrına bastı ve üstünde kuluçkaya yattı. Bir gün yumurta çatladı ve içinden siyah tüylü farklı bir şey çıktı. Tüm tavuklar onun farklı görünen bir civciv olduğunu düşündüler. Bu farklı civciv büyümeye başladıkça daha da farklı görünmeye başlıyor, tüyleri uzuyor, güzel siyah bir renge bürünüyordu. Ancak annesi sandığı tavuk dahil olmak üzere çevresindeki herkes onun bir tavuk olduğu konusunda o kadar emindi ki kendisi de bu farklılığı hiç sorgulamıyordu. Anne tavuk onu bir tavuk gibi büyütmeye çalışıyor, onu tehlikelerden korumak için çeşitli korunma yöntemlerini öğretiyordu. Bir gün kümeslerinde otururken havadan hızla heybetli bir kuş geçti. Kendini tavuk sanan kartal annesine dönüp "Anne bu ne?" diye sordu. Annesi şöyle dedi.
O bir kartal yavrum, kuşların en heybetlisi.
"Peki ben de onun gibi uçabilir miyim anne?" diye sorduğunda annesi şu cevabı verdi.
Hayır yavrum, sen bir tavuksun. Senden önce pek çok kişi denedi ama başaramadı. Bu yüzden sonunda hayal kırıklığına uğrayacağın bir hayalin peşinden gitme. Kendini üzme.
Kendini tavuk sanan kartal annesinin söylediklerini çok fazla sorgulamadan kabul etti. Hala içinden gelen ses sen de uçabilirsin demesine rağmen fazla üstüne gitmedi. Hiç ama hiç uçmayı denemedi. Bir kartal olarak doğdu ama bir tavuk olarak hayatını geçirip bir tavuk olarak öldü.
Sen bir tavuksun. Senden önce pek çok kişi denedi ama başaramadı. Bu yüzden sonunda hayal kırıklığına uğrayacağın bir hayalin peşinden gitme. Kendini üzme.
Sen, sen bir kartalsın.
Kuşların en heybetlisi.
Unutma.